Gelen de geldi. Yine bugün iyi, yetmiş iki kişi falan varmış. Sorun değil. Bugün ne yapalım? Son olarak baştan itibaren kendi ders notlarımı da PowerPoint'te düzenledim. Hepsi güzel oldu. Ona göre sırasıyla bütün konuları bugün anlatacağım. Dayanabildiğimiz yere kadar dayanalım. Ee, bu konulardan sadece beş ya da altı soru çıkacak biliyorsunuz. Tarihimiz belli oldu. Üniversitenin söyleyin sayfasında da yayınlandı. Siz de kenara not edin. Benim doğru akım devre analizi dersimin finali sekiz Eylül on ikide. Saat tam on ikide başlayacak. Tahminim kırk elli dakika zaten bir şey sürecek. Bahsettiğim gibi siz yine iyi sekiz soruydu diyor. Tamam, o arkadaşa özel sekiz soru yapalım. Çok istiyorsanız çok olsun. <laughs> Biz yine olayı mümkün olduğu kadar kolaylaştırmaya çalışalım. Durduk yerde böyle kaşınmayın diyeyim. Tamam mı? <laughs> Tamam, ben yine kendimce yani yapabileceğiniz seviyede ve hatta çok daha iyi bir şekilde ayarlarım onu, sorun değil. Siz yeter ki doğru düzgün çözün. Ondan sonra da historinün cevaplarını göndermiyorsunuz. Ben de alıştım trafodan. Sadece şıklarda zaten cevaplar vardı. Doğru düzgün çözerseniz yine virgülden sonra üç hane olduğunu tekrar tekrar hatırlatayım. İşlemlerinize dikkat edin. Hepsi virgülden sonra üç hane olsun. Mümkünse telefon, telefon diyorum. Hesap makinelerinizi virgülden sonra üç haneye ayarlayın. Orada fix menüsü var. sıfır ile bir çıkıyor. Moda üç kere basarsanız fix menü çıkacak. bir ile dokuz arası diyecek. Siz üçe basın. Tekrar enterladığınızda tam hafızaya üç olarak alır. Bütün yaptığınız işlemleri otomatik virgülden sonra üç hane gösterir. O, öyle, o şekilde de benim bulduğum tam değerlere yakın aynılarını siz de bulmuş olursunuz. Tamam, bunda da sıkıntı olmadı diyelim. Şimdi işimiz biraz uzun süreceğine göre hemen bu simge durumuna bunu düşürdük. Kendi sunumumuz buna geçelim. Tamam mıyız? Bunu görüyorsunuz herhalde. PowerPoint'te hazırladığım ilk sayfam. Hiç ses yok mu? Bir, bir Allah'ın kulu da açıp duyuyoruz, görüyoruz da konuşamıyor mu?
Duyuyoruz hocam.
Tamam aslanım. Birisi söylesin de ben de öyle sanki havaya boşa anlatıyormuş hissi oluyor. Kötü oluyorum birdenbire. Bedavaya mı konuşuyoruz diye. Tamam, arada iki kişi olsun.
Hocam,
Efendim, dinliyorum.
hocam geçen haftaki paylaştığınız e, on üç adet soruyla e, ilgili soru konuşacağım. E, onlar üzerinden gene bir şey olacak herhalde, değil mi?
Hı. Tamam, evet, onlar üzerinden.
Sınavımız olacak.
Bu da sıfırdan, orada sadece hangi konuların çıkacağı vardı. Burada çözümleri bütün sayfa sayfa bu hafta hepsini anlatacağım. Tamam.
Kolay gelsin. İyi günler diliyorum.
Tamam aslanım.
İyi, iyi dersler hocam.
Şimdi doğru akım devre analizi dersimizin başı bu. Bunu F beş yapalım mı? Herkes de görsün diye o zaman biraz daha büyüttük. Olayımız bu. Kitabımız zaten buydu normalde. Ee, verdiğimiz ve buradan anlatıyorduk. Başta e, sadece teorik olarak olması gereken kısımlar vardı. Bunları atlıyorum çünkü sınavda sorumlu değiliz. Biraz net olalım. Bu hafta size sadece sınavda çıkabilecek, çıkması ihtimal dahilinde olan sorularla devam edeyim. Burada elektriğin girişi, temel kavramları falan geçtik. Değişkenleri, değişkenler, parametreler, sistemler, birimler dedik. Burada birim sistemler, megaomlar, gigaomlar, temel elektrik kavramları, işte elektrik, akım nedir, gerilim nedir, direnç nedir? Ohm kanunu basitçe geçtik. Güç ve enerji değerleri, dirençlerde güç sınıflaması. Bunlardan sorumlu değiliz. Bunlardan hiçbirisi çıkmayacak. Onun için hızlı hızlı geçiyorum. Eleman gerilimleri seri devreler için, e, seri devrelerdeki dirençlerin durumu, güçlerin durumu, seri devre uygulamalarından başlıyor. Burada seri devre uygulamalarında kiviş direnci falan gibi örnekler vermiş. Ben buradan ilk girişimde seri devre uygulamalarında burada duruyorum. Tamam. Bunlardan bir tanesi, yani bu Türkçesi çıkmıştı. Ee, buradaki hikayede bir anlatımda bir tuhaflık oluyor. Anlatım dedim, tuhaflık yok da ben şöyle yazmayınca çizmeyince rahatsız oluyorum. Böyle havaya yine anlatmış gibi geliyor bana. Bu PowerPoint'te de üzerinde böyle işlem yapamıyorum. Kalemle malemle çizsem etsem anlatsam süper olurdu. Ee, bu şekilde yalnızca anlatabilirim. Dağılmadı, orijinal notlara geçeceğim yeniden. Bu tamam, daha artistik görüntüsü güzel de. Ee, seri devre gerilim bölücüyle birinci konumuz bu olsun. Bununla başlıyoruz. Bundaki olayımız neydi? Bir, bir gerilim kaynağımız var yüz volt. Şuradan biz tek bir gerilim kaynağıyla farklı farklı gerilimler elde edebiliriz diyoruz. Bunu yapabilmek için farklı farklı direnç kullanmak lazım. Burada üç tane direnç varsa onun eksi biri, yani iki farklı direnç, bu iki farklı gerilim değerini elde etmemize yeterli olur. Yani beş tane istiyorsan demek ki altı tane direnç kullanacaksın. Buradan beş tane farklı çıkışlı gerilim elde edeceksin. Bu beş tanesini de farklı farklı işlerde kullanabilirsin. İşin kolaylığı burada. Sabit yüz volttan R bir işte alttan başlıyor. Buradaki hikaye unutmamız gereken fasıl şu. Daima birinci direnç alttan başlayacak. R bir, R iki, R üç yukarıya doğru gidecek. Bu sıralamayı unutmayın çünkü işlemlerde buna dikkat ediyoruz. Bu şekilden yola çıkarak anlatımımıza devam edersek R bir direnci beş K'lık, bunun uçlarındaki gerilime biz V bir gerilimi diyoruz. R iki var dört K'lık, bunun uçlarında şu noktayı sıfır referans gerilim noktası gibi kabul edin. Nötr, top top söyleyin noktası gibi. Bu noktadan itibaren hepsini kabul ediyoruz. Burası da V iki geriliminin değeri olur. En sonda R üç bir K'lıkmış. O da en yukarıdan başlayıp en aşağıya kadar olan, yani faz ve nötr diye kabul edelim.
İki gerilim arasındaki iki değer arasında V üç gerilimini elde ederiz. Olması gereken bu. Tamam, peki bu noktalara göre V bir, V iki, V üç bunları gösteriyor da bizim gerçekte bulmamız gereken değerler ne olur? Ona basitçe yani göz atarsak. Burada gerçek gerilim bölücülerde e, bulma kuralımız şuydu. E, V mesela bir için kuralımız varsa V biri bulmak istiyorsak kaç volt olduğunu, V S gerilimi tamam çarpı V birin gördüğü direnç yani beş K bölü seri devreyi oluşturan dirençlerin toplamı yani yüz çarpı beş bölü bir artı dört artı beş yani on olur. Dolayısıyla buradaki gibi yüz çarpı beş bölü değerden çıkarırsak beş yüz bölü ondan değer elli volt çıkacaktır. beş K'nın uçlarında elli voltluk bir gerilim oluşur. Hikayemiz bu. Devam ettiklerimizde basitçe V iki gerilimini peki sorursa ne olacak? Buradaki incelik şu. V iki gerilimin geriliminin gördüğü direnç veya dirençler. Burada iki direnç olduğu için işlemde ikisini birden katıyoruz. Tek farklılığı bu. O zaman yine V iki gerilimi eşittir dedik. V S gerilimi yüz volt çarpı V ikinin gördüğü dirençler yani R iki artı R bir ikisini yazacağız. Bölü devreyi oluşturan dirençlerin tamamı. Yani R bir artı R iki artı R üç. Buradan dört beş daha dokuz olur. yüz çarpı dokuzdan dokuz yüz edecektir. dokuz yüz bölü ondan bunun da değeri doksan volt olarak bir değer çıkması gerekir. V iki değeri. Burada altta zaten bakın işlemleri zaten yapmışız. Basitçe derdimiz bu. Seri devre gerilim bölücü kuralına göre işlemleri bu şekilde yapmamız gerekiyor. Bunun gibi çıkabilir. Bunun yine bir benzeri vardı. Elektronik gerilim regülatörü diye işte bir, girişteki gerilim dalgalanmalarına karşı hattı koruyan, devamlı istenilen değerde sabit gerilim verebilen bir regülatördü. Özellikle elektronik elemanlarda kullanılan bir devre. Tabii ki çıkışı daima sabit olması lazım ki e, elektronik cihazlarında zarar görmemesini sağlamak için. Burada iki tane ayrı değer isteniyordu. Birincisi girişin e, minimum olması durumundaki çıkışın değeri, yani V minimum değeri çıkışın, V out min diyelim çıkışın minimum değeri veya girişin maksimum olması durumunda V max gerilimi verildiğinde çıkışta oluşan maksimum gerilim değeri. Bu iki değerden birisi soruyor soru olarak. Burada varsayalım ki burada bize verilenlerden birisi V e, ma- maksimum değeri olsun. Rastgele öyle gitmiş olalım. Maksimum değerde sorunun kendisi tabii gelmiş olması lazım. Giriş gerilimi on volt olan bir gerilim regülatöründe giriş geriliminde değişim yüzde yirmidir. Yani on volt olan bir değerin yüzde yirmisini alıyoruz. iki volt eder. Bu iki volt fazla olabilir en fazla, yani on iki volt olabilir en fazla. Düşük de ne olabilir? iki volt da aşağı olabilir. Yani ondan iki içiyor sekiz volt. Yani bunun V max'ı on iki, V mini sekiz volt olan bir söyleyin gerilim regülatöründen bahsediyoruz. Tamamdır. Bunu aldığımızda olay bitiyor. V max dedik, değeri ne olacak? on iki volt. Çünkü artı iki volt geldi. Tamam. V in max gerilim on iki volt.
Bu zener diyotların bir özelliği gerilimin yüksek değerinde düşük direnç sahibi olması, gerilimin düşük değerlerinde de yüksek direnç sahibi. Tam tersi, yani gerilim değeri yüksekse zener diyot direnci düşük olacak. Aynı şekilde gerilimin değeri düşükse zener diyodun iç direnç değeri yüksek olacak. Olay bu. Bu zener diyot e, değerleri, burada V D değil buna R D diyelim direnç olduğuna göre yedi yetmiş sekiz K olarak hazır verilmiş. Burada bir seri bağlı R eşittir on K'lık bir